Selamlar. 2 tane bahçe hemen hayal etmenizi istiyorum. Bir tanesi çok güzel, çok bakımlı, böyle çitlerle çevrili, içinde rengârenk çiçekler olan o kadar bakımlı ve güzel bir bahçe ki ve hemen onun yanında tabii ki tam tersi bir bahçe var. İçi çöplükle dolu, herkes bir şeyler atmış, bakımsız, sahipsiz bir bahçe gibi. Bir de öyle bir bahçe düşünün. 2 tane yan yana bir bahçe var. Hangisini tercih ediyorsunuz? Hangisinde yaşamı sürdürmek istiyorsunuz? Bir hemen böyle kafanızda, zihninizde canlandırın. Tabii ki o bakımlı ve güzel olan bahçeyi, o bahçenin içerisinde yaşamak istiyoruz hepimiz, herkes. Peki şimdi o bahçeleri zihnimiz olduğunu düşünün. Çünkü o bahçeler bizim zihnimiz aslında ve hemen yine okları kendine çevirmeni istiyorum. Senin bahçen ve senin zihnin ne durumda? Gerçekten öyle bakımlı bir bahçe mi? Böyle etrafını çevirdiğin çitlerle, böyle içindeki o rengârenk çiçeklerle dolu bir bahçe mi? Yoksa hemen yanındaki o bakımsız, böyle herkesin her şeyi attığı, sahipsiz bir bahçeye mi sahipsin? Şöyle kısacık bir düşününce zaten sorunun yanıtı anında kalbine düşer. Eğer bahçen gerçekten çok güzelse ve gerçekten o bakımlı bahçeye, o bakımlı zihine sahip isen muhteşem bir şey ve devam et o çitleri korumaya. O içine o rengârenk çiçeklerini ekmeye devam et. Ama diğer türlü eğer diğer o bakımsız olan bahçedeysen, böyle yeşillikleri sararmış bir bahçenin içindeysen ve içinde çiçeklerden başka bütün herkesin çöp attığı bir bahçeye sahipsen, yani o zihne sahipsen, o zaman hemen kendinle ilgili güzel şeyler yapmanın zamanı gelmiştir belki. Çünkü bizim zihnimiz bizim bahçemiz gibi. Gerçekten istediğimiz an onu çok güzel bakımlı bir hale de getirebiliriz. Ama istediğimiz anda onu o bakımsız bir bahçeye de çevirebiliriz. Peki bakımsız bir bahçen varsa neler yapman gerekiyor? Neler yapmalısın ki sen de aynen tıpkı o bakımlı bahçe gibi bir bahçe ortaya çıkarabilesin? Şöyle mesela gün içerisinde, hepimizin hayatında, günlük hayatımızda mutlaka bahçemize çöp atanlarla buluşuyoruz ama bunun farkında olmuyoruz. Önemli olan zaten onu fark etmek. Ne bileyim, bir arkadaşının senin hakkında bir yorumu bile seni o anda rahatsız etmiş olabiliyor ve sen de tabii ki bahçen çitlerle çevrili olmadığı için o senin bahçene böyle bir çöp gibi düşüyor. Ne oluyor? Enerjin düşüyor. Aslında orada yapılacak çok basit şeyler de var. Bir arkadaşın seninle ilgili, senin hoşuna gitmeyecek bir sözü ya da davranışı karşısında hemen onu böyle çöpünü kendi elleriyle temizletmen ya da dönüştürmen çok muhteşem bir şey. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Aslında o bahçeniz tertemiz kalıyor. Gerçekten hiç kimse cüret bile edemiyor o bahçeye bir şey atmaya. Çünkü sizin gibi güzel bir bekçisi var. Gerçekten o bahçesini koruyan, kollayan çok güzel bir kişi var o bahçenin başında. Bu kişi tabii ki sizsiniz. Bunu yapacak olan kişi de sizsiniz. Ben kimsenin bahçesini başkasının koruduğunu görmedim.
Tıpkı o zihniniz gibi, o zihninizi kendi bahçeniz gibi düşünüp o şekilde hareket etmek o kadar muhteşem bir şey ki gerçekten. Benim bahçem de eskiden, aslında bir bahçemin olduğundan bile haberim yoktu. Benim bahçem de eskiden, evet, aynen o bakımsız bahçe gibiydi. Çünkü farkında değildim ve herkes, ailemden tutun, arkadaşlarımdan tutun, iş arkadaşlarım, herkes, bütün hayatımda olan herkes benim bahçeme bir şeyler atıp gitti ve ben onların hepsini, o çöplerin hepsini temizledim. Ortaya o kadar güzel bakımlı bir bahçe çıkardım ki gerçekten şu an o bahçenin içinde keyfimi, yani şu an o bahçenin içindeyim. O bahçenin tadını alıyorum ve o bahçenin keyfini alarak hayatıma devam ediyorum ve artık bu saatten sonra da kimsenin o bahçeme, benim bahçeme bir çöp atmasına izin vermiyorum. Çöp atma mevzusu aslında şöyle, hani birisinin bir sözüyle enerjinizin düşmesi, sizinle ilgili şeyler duymanız, kendinizle ilgili ya da sizi kötü hissettirecek şeylerle duymanızla alakalı. O yüzden kimsenin bahçenize çöp atmasını bırakın. Kimsenin o bahçeden böyle izinsizce bir şey almasına bile izin vermeyin. O bahçenizi böyle muhteşem bir bahçe haline getirin. Çünkü gerçekten orada yaşamaktan keyif alacaksınız. Çünkü gerçekten o bahçe bizim, benim kendi bahçem var. Herkesin bir bahçesi var. İster bunu fark edin, ister fark etmeyin ama zihninize çok çok daha dikkatle bakın. Zihninize ne kadar dikkatle bakarsanız o kadar aslında o düşünceleri, onların hepsini dönüştürüyorsunuz ve dönüştürdükten sonra arınıyorsunuz artık. Gerçekten çok muhteşem bir şey. Nasıl yapacağım diye düşünmeyin bile. Ben de çünkü düşünmedim ama bu süreçte çok güzel destekler alarak gittim. Şu an çok güzel bir bahçem var benim ve ben o bahçenin içinde artık hayatımı gerçekten tadını alarak yaşıyorum. Şu anda da mesela çok güzel bir bahçenin içindeyim ve bu bahçenin keyfini çıkarıyorum. O kadar güzel ki ama bakımsız bir bahçenin içinde olmak istemezdim ben de. Ama şu an bu güzel bahçenin keyfini çıkarıyorum. Siz de fark edin. Gerçekten o zihninizi bahçeniz olarak hayal edin ve bahçenizi koruyun. Çünkü bunu yapacak tek kişi sizsiniz ve kimsenin kirletmesine de izin vermeyin. Çünkü o bahçenin sahibi de sizsiniz. Düşüncelerin sahibi de sizsiniz. Zihninizden geçen her şeyin sahibi sizsiniz. Dikkat edin ve fark edin derim. O zaman bahçenizi bol bol suladığınız, o yeşillikleri bol bol böyle çiçeklendirdiğiniz çok güzel bir bahçeniz olması niyetimle görüşmek üzere.